Bu V işareti mi yoksa devamı var.
Ters.
Kölge var. Kölgeden dolayı biraz görünmüyor. Bakın buradan da devam ediyor bu şekil. Sonra böyle bir daha iniyor. Tam ucunda da oyması var. Şöyle bak. Üstümüze gelmesin.
Yok yani.
Ha?
Keşke gelsen kaçarım.
Keşke gelsem aslında, hayırdır Hasan abi, ben öldürmem, suikast mı düzenliyor arkadaş? Bir boşluk var gibi. Şurada. Şunun altı boş arkadaş. Şunun altı boş. Herhangi bir sinyal alamıyoruz. Oymalar burada da devam ediyor arkadaşlar. Hasan abi. Hayırlı bismillah. Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Hasan abi.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar biz dün tam malzemeyi buradan çıkardık. O arada kameranın şarjı bitti ve telefondan çekmeye başladım devamını. Bazı arkadaşlar yorum yapmış ama canı sağ olsun, önemli değil. Bugün yine aynı yerdeyiz. Dün sinyalın devamını burada tam şu kayanın altında devamını tespit ettik. O yüzden biraz da videoyu orada kestik. Buradaki malzemeyi çıkardık. İşareti oyması hemen buradaydı.
Evet.
Bakın bunun üzerinde de yine bu şekilde görüyorsunuz.
Ters ve ters ve de var.
Bir tane oyması var burada. Bu V işareti mi yoksa devamı var.
Ters.
Kölge var. Kölgeden dolayı biraz görünmüyor. Bakın buradan da devam ediyor bu şekil. Sonra böyle bir daha iniyor. Tam ucunda da oyması var. Şöyle baktığım zaman haç işareti gibi de duruyor. Hasan abi de ters V diyor.
Ters ve.
Yani yön işareti demek istiyor. Şu tarafı gösteriyor gibi.
Burada da var. Altta da var.
Değil mi?
Bak. Burada var. Altta var emanet. Bir de o istikamette var diyor.
Bir de şunu da söyleyelim. Şöyle baktığımızda arkadaşlar bakın yan şekil baktığımızda buradan üstüne koyulmuş bir kapak gibi duruyor.
Evet. Alttan bak.
Altta da yine murç işaretleri var.
Orada da bir kasası var.
Şurada oymalar var.
Küçük kasası var.
Bakın şurada oymalar var. Orada var.
Şurada da küçük bir kasa var zannedersem.
Bir de şimdi dedektörümüzden bakalım. Tut bakayım şunu. Dedektörümüzü açalım hemen. Ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız.
Hasan abi burada bir şeyler mi unuttun? Ne yaptın? Bak gördün mü? Dünden kalmış.
Ne o? Parça mı?
Ha? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Daha dedektör açmadan bir şey buldum vallahi Hasan abi. Ama burada var hala ha.
Var diyorum sana, burada başka sinyal de var. Devamı var diyorum sana. Büyük bir şey ya yani.
Bakarız oraya. Belki para mara düşmüş olabilir. Bir daha bir topraklama yapayım arkadaşlar.
Ben severim de onu biliyorum.
Çünkü orada malzeme vardı. Şimdi bu şekilde baktığımda malzeme zaten tam şu aradaydı. Bakın kayanın altında bu aradaydı. Ve ses soluk yok. Bakın şimdi bu tarafa geldiğimde görüyor musunuz? Bu şekilde bir sinyal var. Şöyle bir de değerli de bakalım.
Değerli mi değil mi? Ha işte bu ses. İşte bu sese bayılıyorum. Bayılıyorum bu sese. İşte bu.
Evet değerli arkadaşlar, çünkü şuraya bakayım.
Götümde geziyor tam. Tam götümde adam abi.
Dünkü kalanlardan var herhalde. Sinyal verdi de burada. Herhangi bir sinyal alamıyoruz. Oymalar burada da devam ediyor arkadaşlar.
Ne diyor
Hasan abi. Haydi bismillah.
Ay.
Çok büyük bir kapak ama bu. Ha?
Şu kazmayı al, şu üst tarafını bir aç bakalım.
Neredeydi galiba? Şu arayı diyorsun değil mi sen?
Hı hı. Üstten gerekirse çekeceğiz onu. Ha, oraları da aç, aç oraları da aç.
Taş buradan bitiyor bak.
Bak yapma oluyor, biz çıksın meydana. İş.
Kesil.
Ver. Al bakalım bunu.
Kesilmiyor ya.
Üstten vur. Toprağı vur. Ver. Ver çekil kenara ver.
Ah.
Vay be, şuna bakar mısın? Dev gibi bir kapak. Hasan abi aç üstümüze düşmesin. Vay vay vay.
Bak nasıl yapma oğlum.
Oturtma. Deveyi bir sokalım mı oraya? Bir kımıldama mımıldama var mı?
Zannetme.
Ben de pek zannetmiyorum. Şöyle kayaya baktığım zaman. İçe doğru oyma gidiyor değil mi? Alt tarafta.
Böyle bak işte kanal burası.
Kanal gibi gidiyor işte.
Şu ağacı keseceğiz dur. Abi bu. O çekilmeden rahatlamaz.
Hangisi?
Sıkıştırma odam ya.
O mu sıkıştırma?
Hı hı.
Yine var ya acayip bir şeye çattık ha. Hiçbir yerde kolay değil.
Kolay bir şey var mı ya? Hiçbir şey rastgele yapılmamış abi.
Aynen öyle.
Şimdi su almasın birbirine bir yere. Nasıl bir şey?
Arkadaşlar şimdi bu da bu tarafına baktık. Burada bir sıkıştırma var. Kapak devam ediyor. Kapağın devamını size göstereyim. Şöyle. Bakın burada hala böyle bu şekilde bakın.
Ay arkadaş ya.
Buradan buraya kadar kapak yani. Burada da bir tane oyma var ama şurası zaten harç bakın. Şurası. Burası harç.
Ben diyorum burada bir şey var.
Şu arada mı?
Hı hı. Altta.
Vallahi dehşet bir yer burası da. İşte şuraya versene bir şeyi bana. Elindekini.
Hı.
Bir saniye. Şimdi çek elini, elini çek oradan. Evet. Bakın harç.
Su var.
Harç olduğuna kadar belli yani. Sıva. Görüyorsunuz. Bakayım bir dur bir ne kadar gidecek bu. İçe doğru.
Dur. Altından onu çekeceğiz. Aradan bunu çıkaracağız. Ondan sonra zaten gelirse gelir kapakta. Bence orada var bir şey. Bu yuvarlak olan şey var ya. Bak. Yuvarlak bir kaya var içeride. Görüyor musun?
Gördüm gördüm. Ona bakıyorum ben de şu an ya.
Zaten ne varsa onun altında var. Bak yemyeşil çıkıyor bak.
Yine karıncalar çıktı görüyor musun?
Bismillah sabır.
Bu üstümüze gelmesin.
Yok gelmez.
Ha?
Keşke gelse. Kaçarız.
Keşke gelsem aslında, hayırdır aslan abi, ben öldürmem, suikast mı düzenliyor arkadaş?
Oğlum ne suikast.
Ha?
Aptal mıyız bu gelirken anlayamayacağız mı?
Birden gelirse olmaz. Onun altı boş. Aç bakalım.
Ver bakalım bunu sen bana.
Dur bakayım bir şunu nereye kadar gidecek. Oo.
Sen şunu bana ver, çekil oradan.
Ha. Aç bakayım hadi. Altı beslenmiş, doldurulmuş. Bir de boşluk var arkadaşlar.
Bak özel taş yapmış adam. Araya göre görüyor musun? Bak.
Aynen öyle.
Arkadaşlar bunlar sürpriz yerler, mahsus açmayacaktık. Daha sonra açacaktık ama bu sefer dayanamadık.
Dayanamayacağız, açacağız. <laughs> Lan Hasan abi. Ulan kral. Çok büyük bir kaya ya, baksana. Ha, en az 3 ton vardır bu kaya. Fazladır bile ya.
Geç o tarafa. Bu taraftan çek.
Bekle.
Kameraman.
Hadi bakayım. Acayip bir yer, acayip. Boş ver onu ya. Şunu oraya açsana.
Ya öyle olmuyor işte bu işte kuş.
Ha, o beyaz yeri bir açalım. Oraya. Aynen oraya. Bak altı boş olan. Görüyor musun? Komple oynuyoruz.
Bak da buraya geliyor işte bu.
Aynen öyle.
Bu çıkacak ki onu alacağız. Sana diyorum yerleştirmişler kayalara, inanmıyor. Hı. Çıkacak yani, başka yolu yok.
Diyorsun. Hadi tut da ben de atayım. Dur bakayım bir saniye. He, çek leğeni. Bayağı sağlam duruyor ya.
Dur. Bak. Nasıl bir taş.
Allah.
Bak.
Ha.
Merakla bekliyorum. <laughs> Dedektörüne bakalım mı bir Hasan abi?
Ben baktım o gün be.
Var mısın ya?
Var tabii.
Hadi canım.
Var.
Benden mi gizliyorsun dostum?
Sen diğer drone'la uğraşırken bak.
Ha, o gün mü baktın sen?
Hı hı.
Anladım. Oğlum acayip bir şey oldu orası ya. Ha, Hasan abi. Korkuyorum şu taş üstümüze gelmesin. Dikkat et kendine bak.
Bak kontaklar.
Şöyle tutuyor. <laughs> Çekim sen bir şey olursa.
Ya bırak ama sen bana dokunma, ben kaçarım. Sen kendine bak.
<laughs>
Yapmadıysa hiçbir şey bilmiyordur. Şu taşa bak.
Aynen öyle. Esas kasada bir tane de. Burada da sinyal aldıydın sen değil mi Hasan abi?
Hı.
Aynen burasıydı. Of, abi hepsi yan yana mı gidiyor böyle ya, ben anlamadım ki. Ha?
Büyük ihtimal. Ya şu kazmayı getir de Deniz Bey.
Ha.
Şu kökü keselim. Bu kaya çıkmaz yoksa.
Hangi kökü?
Hadi. Sana zahmet.
Kazmaya getiriyorum ben hemen.
Sana zahmet.
Nerede kazma? Al. Ay ay ay. Şurayı bir boşaltmamız lazım ki bu tarafa doğru gidebilelim. Aşağımızda uçurum yani. Gidiyoruz. Bir salsak gideceğiz.
Ay ay ay. Vay be.
Detaylı kazı çalışması. Evet.
Heh. Şimdi şu arayı da bir alalım. Hı? Nerede şu şey?
Şunu alalım. Bence bu araya almayalım. Kaya yuvarlanma riski var ya.
Onun için uğraşıyoruz zaten.
İşte bunu alalım diyorum ha. Burası dursun destek. Şu an şuraya bir bakalım bence. Şunu bir çıkaralım.
Şunun altına mı? Tamam bakalım.
Şurayı kırmaya çalışalım ama düşer mi diyorsun bak. Bu buradan ayrı bir parça.
Onu düşürmemiz lazım zaten.
Ayrı bir parça.
Oradaki sinyala nasıl ulaşacağız?
Bunu da buradan kırmamız gerekiyor şu arayı. Bu altını boşaltıp düşmesini sağlayacağız işte. Varsa da ben burada da var sinyal diyorum. Baktım diyorum sana.
Tamam vardır. Tamam ona şeyim yok ama. Tamam o zaman o tarafa açalım önce. Sonra bu tarafa doğru gidelim.
Ah bir açabilsek de öyle. Kolay değil ya.
Oo.
Bunları tamam. Sen onu anladın.
Tehlikeli yerdeyim dostum. Heh, onu komple kaldırmamız lazım. Ki şunu açabilelim. Olmuyor mu?
Dur bakayım, dur. Bir saniye sana. Çek kafanı oradan bakayım.
Evet sana. Asıl dozer sensin işte bak. Matkap gibisin yani. Matkap deniz artık. Senin lakabında matkap yani.
<laughs>
Arkadaşlar öyle mi?
Niye lakap takıyor Hasan abi şimdi?
Sen bana dozer diyorlar ya.
<laughs> Allah Allah.
Bak ama
Sana dozer Hasan diyorlarsa bana makap deniz mi demeleri lazım. <laughs>
<laughs> bu da güzeldi ama. Vursaydın ya birkaç kere daha aynı istedi.
Çekil çekil çekil.
Haydi bakayım, haydi matkapçı. Vur. Vur, patlıyor. Vallahi patlıyor bak. Vur. Vur. Sen biliyorsun bu işi bak. Sen biliyorsun. Öğrendin. Usta çırağı.
Üstten bir kanırtma yap bakayım.
Ya iki vurup da kıramadın, kopattıramadın şurayı ya. Ver şunu, ver.
Vay be. Suçlu ben oldum ya.
Ver.
Vay be.
Cıvık adam. Bak böyle vurursun. Bir saniye.
Hadi bakalım. Dozer Hasan'dayız şu anda arkadaşlar. <laughs> Dozer Hasan'a bağlanıyoruz. Dikkat et. Kaya göz atıyor bak. Abi şu nokta şurayı gösteriyor olabilir mi? Ha? Öyle mi? Şş.
Hı.
Sana abi şuraya bakar mısın? Şu nokta burayı gösteriyor olabilir mi?
Olabilir. Mezar var diyor işte. Yakında. Veya kasa var.
Bir tane de burada var bakın arkadaşlar. 1, 2 ve böylemesine. Bir de yandan.
Gel bak.
Bakıyorum hemen. Puanterine bakalım mı?
Altta farklı bir kaya var. Bu da onun tıpası, içeri giriş yeri. Bak ben sana söyleyeyim. Üstteki bu tamamen yapma komple.
Diyorsun.
Bak. Eğer açalım öyle değilse hiçbir şey bilmiyorum.
Bir saniye.
Bak.
Öyle göstereyim.
Bak.
Aradaki boşluğa bak.
Alta doğru gidiyor.
Kayanın içine bak, şu fırın gibi bak nasıl bir boşluk var. 4 santim. Ayrı yani bak üzeri. Şekil verilerek kayaya dökülmüş, anladın mı? Bu arayı da boşaltayım ben. Bak çekil. Artık risk taşıyor, bunun ne olacağı belli olmaz. Tuzak amaçlıysa gelir büyük ihtimal.
Diyorsun.
Evet, tedbirlidir artık.
Tedbirli duracağım da. Orayı çekemiyorum. Çekmem lazım. Şöyle.
Geç bu tarafa. Çamın oraya geç.
Nereden patlatacağım?
Bir bunu kıracağız, aradan çıkaracağız bunu.
Hı.
Ondan sonra da şuradan vuracağız, bir daha patlatacağız. Bunun düşmesini sağlayacağız. Orayı ben mahsus burada biraz bıraktım kenarda. Tutsun yani, anladın mı?
Düşmesin diye.
Tamam. Tedbir alalım yani.
Burada da bak bir tane şey var ha.
Ama bak burası, farkında mısın giydirme olduğunu?
Oyması. Hı.
Yani bak alttakine gidiyor.
Ama çok şey abi.
Orası da öyle bak. Orada da bak.
Sakat bir yer yani. Gerçekten sakat bir yer.
Bak orada da bir giriş var bence. Ama o şeyi kırdıktan sonra bak. Burayı da fark, iki tane sütun var bak. Bakarsan bak kayalardan iki tane sütun yapılmış buraya bak. Bak.
Hı. Şey yapılmak için.
Anladın mı? Ha.
Tak oturtulmak için.
Bak bunun arkası nasıl doldurulmuş. Bu üstünün görüntüsü nasıldır? Farkında mısın? Böyle bırakalım bu videoyu. Dinliyor musun? Macera.
Bir boşluk var gibi. Bak şurada. Bunun altı boş ha. Şunun altı boş.
Olabilir.
Buralar dolu bak. Şurada boş. Burada boş.
Kocaman kapı var.
Arkadaşlar.
Kocaman kapı var onun altında.
Şöyle söyleyeyim. Bugün malum pazar olduğu için herkes dışarıda. O yüzden fazla ses yapamıyoruz. Hasan abi.
Kanka, burada bayağı gürültü yapmamız lazım. Kırılacak yerler var. Şu arayı kırmamız lazım. Altı kırmamız lazım. Öbür arayı kırmamız lazım ki kayayı düşürelim aşağıya. Anladın mı?
Kolay bir iş değil yani. Ama gerçek kapak bu. Sanki doğru yeri denk getirdim.
Ya gerçek kapak mı? Tamam bak. Burada da oyması var.
Bak bu üstünde giydirme <clears throat> esas o yuvarlak oval taş var ya, orası giriş.
Şey gibi duruyor aynı ya. Aynen öyle.
Ama bana kalırsa hiç ellemeden
Arkadaşlar bakın şu arada da sinyal devam ediyor. Bir de ileride bir yerde var. Bakın burun gibi.
yukarıdakini ellemeden ondan sonra.
Burun gibi. Görüyor musun? Direkt karşıya bakıyor. Kafanın yandan bakılma şekli. Burnu ve direkt karşıya bakması. Çok güzel bir figür var ama buradan net görünmüyor. Büyük ihtimal karşıdan bakmak lazım. Daha net görünmesi için. Oymalar yine uç işaretleri, oyma.
Bak hemen bir tane daha
Hepsi devam ediyor. Hepsi devam ediyor arkadaşlar ama çalışmak zor ve kalabalık. Bugünlük bırakalım. Yarın devam edeceğiz inşallah.
bir arkadaş daha almamız lazım. Şöyle çalışacak, bana güç kuvvetli yardım edebilecek. Var.
Bakalım bir eleman arkadaş bulursak onu da getiririz. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Hayırlı günler arkadaşlar.